Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün benim de izlemesini sevdiğim bir video türünden video çekeceğiz sizlerle beraber. Yani kargo açılımı videosu ve dekorasyon videosu olacak. Toplamda 7-8 tane kargomuz var. Birkaç tane dekorasyon ürünü var. Onları da şuraya falan koyacağız. Sanırım ne olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum zaten. Yaklaşık 3-4 haftadır bu kargoları bekliyorum ben. Kaç tanesi önceden geldi ama videoyu çekmek için açmadım. O yüzden şu an artık sabredemiyorum. Hemen bir an önce açmak istiyorum. Çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Kargo açılım videolarını izlemeyi ben de çok seviyorum. O yüzden kanalımda da böyle bir video olsun istedim. Birbirinden alakasız birçok ürün sipariş ettiğim için hangisinden ne çıkacağını hiç bilmiyorum şu anda. Ondan dolayı hangisi nasıl geldi diye de merak ediyorum aslında. Böyle bir kargo karşılıyor bizi. Şu an açamıyorum. Şu an yeni kitap alma mutluluğunu yaşıyorum. 6. koğuş karşılıyor bizi şu an. Şurasını açabilirim sanki. Yani toplamda 6 tane kitap daha aldım.
Bir tane de alet var. Bu şekilde. Bunları da şöyle yerine alsınlar. Gözüküyor mu? Gözüküyor, evet. Çöpler buraya.
Bu kıyafet diye umuyorum büyük ihtimalle. Bir tane kıyafet sipariş etmiştim. Hatta 2 tane kıyafet var kargoların içinde.
Bir tane değil. Kestim diye o kadar çok korktum ki şu an pat diye alınca.
Bu sweat. Sarı renkli. Şöyle bir sweat.
Bunun ne olduğunu biliyorum. Bu ilk gelen kargo, tamam mı? Bu hani peri ışıkları oluyor ya, arka bloggerlarda oluyor genelde ya da YouTuber'larda. Onlardan çok fazla almak istiyordum. Sonunda artık benim de bir peri ışığım var. Ben de çok mutluyum artık bu yüzden. Şu anda büyük ihtimalle yakmayacağız. Evet, dekorasyon yaparken yakarım diye düşünüyorum. O zaman size de göstermiş olurum nasıl durduğunu. Şu an elimde tutuyorum. Benimki 10 metre olanlıklardan, yani boyutu 10 metre. Şöyle bırakayım. Bu da kapşonlu tarzı bir ceket de. Bunu da çok severek aldım, beğenerek aldım. Çok hoşuma gitti çünkü. Aslında birçok rengi vardı. Hatta şey yapabilirim, aldıklarımın linkini aşağıya bırakabilirim. Beni bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şu anda 1500 takipçilerde falanız. 1500 mü? Allah söyletti bence. Bu videodan sonra kesin 1500 olacak. 1300'lerdeyiz şu anda. Şuraya Instagram adresimi yazarım. Oraya gidip takip edebilirsiniz. Bir diğer kargo. Bu da büyük ihtimalle şuraya koyacağımız dekorasyon ürünü. Tada! Bunlar tablolar. Arka kısım için aldım. Arka plan için. Arka plan çok boş duruyordu. Gördüğünüz gibi şu an şu şekilde. Oradan dolayı oraya bir dekorasyon ürünü almaya karar verdim. Toplamda 12 saniye. Arkaları bu şekilde tahtadan, mukavvadan daha sert. Bunun yapısının ne olduğunu bilmiyorum. Öğrenip size söylerim ya da buraya bir yere yazarım onu bu şekilde. Ve son kargomuz. Bir tane kardeşime kitap almıştım. Benimkilerden ayrı olarak. Büyük ihtimalle o da budur diye düşünüyorum. Başka kargodan çıkmadı çünkü.
O tarih okumayı sevdiği için ona da tarih kitabı aldık. Bu şekilde tarihi anlatan bir kitap aldık. Osmanlı zamanını anlatan. Kargo açılımı bu şekildeydi. Şimdi arka planı kuracağız şuraya. Akşam saatlerinden yeniden merhaba arkadaşlar. En son kargoları gündüz vakti açmıştık. Akşam olmasını bekleyecektim fakat birkaç gün geçti aradan. Anca vakit bulabildim. Tabloları asmaya ve vlog ışığımızı yerleştirmeye başlayalım. İnşaat yaptım da evde. Bakın. Burası pütürlü olduğu için burada büyük bir pütür vardı. Onu yok ettim. Baba umarım bu videoyu izlemezsin. Buradayım. Pilleri takacağım şimdi. Hazır mıyız? Açıyorum. Ve artık arka planımız hazır. Bu gördüğünüz arka plan çok küçük bir şey olabilir aslında. Çok sıradan bir şey olabilir ama benim için gerçekten çok büyük bir şey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yeni arka planımızı beğenmişsinizdir. Artık yeni videolarımız bu şekilde gelecek arka plan olarak. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemek için yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.